Bugün de konteynerin elektrik ihtiyacı için taşınabilir e, lityum akü denemesi yaptım. Reyvolt'un taşınabilir aküsü bu. İçinde bunun beş yüz wattlık invertör var. E, isterseniz onu yedi yüz elli watt, bir K W, iki K W vesaire çıkartabiliyorum. Şu haliyle şu anda konteynerin ışıklarını yakıyor. Şöyle konteynerin girişine bağladım. Buradan da üç tane toplamda led var. iki tane içinde. Bir tane de banyoda. Cihazın ağırlığı on bir kilo. Ee, U S B çıkışı var. U S B C type çıkışı var. on iki volt çıkışı var. Ee, eve götürüp normal iki yüz yirmi voltla fişe takıp şarj edilebiliyor. Arabaya takıp on iki volttan şarj edilebiliyor. Ya da bir tane güneş paneli koyup yine on iki volt girişten verip şarj edilebiliyor. Altında da ışığı var. Güzel bir cihaz. Sessiz, hafif, temiz enerjili. Konteynerin ışıklarını da yaklaşık bir kere şarjla yaklaşık yirmi dört saat kadar idare eder diye hesapladık.